Gelin dizisinin yeni bölümünde sır perdeleri birer birer aralanıyor. Geçmişin tozlu raflarında kalmış gizemler gün yüzüne çıkarken, izleyiciler soluksuz bir bölümle karşı karşıya kalıyor. Fragmanda da sinyalleri verilen büyük sır sonunda açığa çıkıyor: Sıla'nın annesiyle Hançer'in annesi aslında aynı kişi. Bu şok edici gelişme, ilk anda pek çok izleyiciye yok artık dedirtse de dizinin ince örülmüş senaryosuna baktığımızda bu büyük sırrın aslında birçok olayın kilidini açacak nitelikte olduğunu ve tüm karakterler arasındaki ilişkiler ağını kökten sarsacağını çok net biçimde görebiliyoruz. Sıla ve Engin'in birlikte çıktıkları o huzur dolu tatilden dönüşleri, onları hiç beklemedikleri kadar büyük bir duygusal yıkımın ortasına savuracak. Çünkü bu yeni gerçek sadece aile bağlarını değil, aynı zamanda aşklarını da ciddi bir sınavdan geçirecek. Tatilde her şey güllük gülistanlık gibi görünürken, dönüşle birlikte Sıla'nın içine düşeceği sorgulama hali, Engin'in geçmişe dair gizli kalmış duygularıyla yüzleşmesini kaçınılmaz kılacak ve aralarındaki güven duvarında ilk çatlaklar belirecek. Sıla, annesinin kim olduğu gerçeğiyle sarsıldıkça, onun hayatında bıraktığı boşluklarla yeniden baş başa kalacak ve bu durum onu içsel bir hesaplaşmanın eşiğine sürükleyecek. Hançer cephesinde ise işler daha da karışık çünkü Sıla'nın annesinin aslında onun da annesi olduğunun ortaya çıkması, onun hayatını kökten değiştirecek bir travmaya dönüşecek. Annesi Mukadder'in yıllar önce onu neden terk ettiğini, neden onu başka bir hayata sürüklediğini öğrenmek isteyen Hançer, annesinin geçmişte aldığı kararların gölgesinde boğulurken, onunla yüzleşmeye çalışacak ama her yüzleşme yeni bir yara, her cevap yeni bir soruya gebe olacak. Mukadder'in uyanmasıyla birlikte, Hançer'in kafasında yıllardır biriken tüm o soru işaretleri yeniden canlanacak. O hastane odasında annenin gözlerini açması aslında Hançer için bir yeniden doğuş değil, bir hesaplaşmanın başlangıcı olacak, değil mi? Mukadder'in Hançer'e olan yaklaşımı, yıllar boyunca bastırılmış annelik duygularının izlerini taşısa da, aralarındaki o yabancılık hissi bir anda yok olmayacak, öyle değil mi? Hançer annesinin sıcaklığını beklerken, onun yüzündeki donuk ifade ve söyledikleri sözler, kalbindeki yarayı daha da derinleştirecek, gerçekten zor bir durum değil mi? Öte yandan Sinem cephesinde de büyük bir kırılma yaşanıyor çünkü artık Metin'in karanlık yönüne gözlerini tamamen açmış durumda. Bugüne dek sessiz kalan, olan biteni sineye çeken Sinem, sonunda yeter diyecek ve Metin'in tüm maskelerini bir bir düşürmeye karar verecek. Bu karar sadece Metin'i değil, onun çevresindeki herkesi sarsacak çünkü Sinem'in ortaya çıkaracağı gerçekler, Metin'in bugüne dek ustalıkla gizlediği karanlık yönünü gözler önüne serecek ve bu da karakterler arasında beklenmedik çatışmalara yol açacak. Sezon finaline doğru adım ilerlerken, dizideki tüm dinamikler yerinden oynuyor, karakterler kendileriyle ve geçmişleriyle yüzleşiyor, ihanetlerin, yalanların, Terk edilişlerin izleri birer dökülüyor ortaya. Özellikle Hançer'in merkezde olduğu gelişmeler izleyicileri derinden etkileyecek çünkü o hem bir evlat olarak annesiyle hesaplaşıyor hem de geçmişin ona yüklediği acılarla yüzleşiyor. Annesinin yokluğunda büyüyen, sevgiyi hep başka yerlerde arayan Hançer için Mukadder'in geri dönüşü bir mucize değil, yıllardır saklanan bir ihanetin itirafı gibi olacak. Onun gözlerinden süzülen yaş sadece bir annenin pişmanlığını değil, aynı zamanda bir kadının geç kalmış vicdan muhasebesini de barındıracak. Hançer neden sorusunun cevabını ararken, Mukadder'in geçmişte yaşadığı zorunluluklar, baskılar, çaresizlikler de bir bir anlatılacak ve izleyiciler bir kadının nasıl köşeye sıkıştırıldığını, nasıl seçim yapmaya zorlandığını derin bir empatiyle izleyecek. Hançer'in geçmişte öğreneceği her detay, onun bugün aldığı kararları etkileyecek ve belki de onu bambaşka bir yola sürükleyecek. Sıla'nın bu olaylar karşısında sergileyeceği tavır da büyük önem taşıyor çünkü artık onun için de geçmiş sadece bir hikaye değil, yaşanmışlıkların içindeki kırık dökük parçalarla yüzleşmesi gereken bir gerçeklik haline geliyor. Sıla'nın annesiyle ilgili öğrendiği bu yeni bilgi onun karakterinde de önemli bir dönüşüm yaratacak ve artık daha güçlü, daha kararlı bir kadın olarak karşımıza çıkacak. Aynı şekilde Engin de bu süreçte sevgisiyle, sadakatiyle test edilecek ve onun vereceği tepkiler, çiftin geleceğini belirleyecek. Öte yandan Metin'in karanlık yüzü ortaya çıktıkça, onun bugüne dek oynadığı oyunların arkasında kimlerin olduğunu, kimlerle işbirliği yaptığını da öğreneceğiz. Sinem'in elindeki belgeler, telefon kayıtları ya da ses kayıtları sayesinde Metin'in maskesi tamamen düşecek ve o artık sadece bir aile içi sorun değil, tüm konağın huzurunu tehdit eden bir figüre dönüşecek. Dizi bu noktada adeta bir suç hikayesine evrilirken, izleyiciyi psikolojik gerilimle dramatik duygular arasında başarılı bir şekilde sürüklüyor. Final bölümüne doğru ilerlerken artık karakterler için geri dönüş yok çünkü her biri bir yol ayrımında, ya geçmişin yükünü taşıyıp susacaklar ya da bu yükten kurtulmak için savaşacaklar. Fragmandan da anladığımız üzere, sezon finalinde herkes kendi geçmişiyle yüzleşmek zorunda kalacak. Kimisi annesinin yokluğuyla, kimisi ihanetin ağırlığıyla, kimisi de kendi yaptığı seçimlerin sonuçlarıyla. Ve tüm bu fırtınanın merkezinde yine Hançer olacak çünkü onun yaşadıkları, onun verdiği tepkiler ve aldığı kararlar, dizinin geleceğini belirleyecek. Kaosun ortasında ayakta kalmaya çalışan Hançer'in annesiyle olan sahneleri, izleyicilerin gözlerini yaşartacak kadar duygusal ve etkileyici olacak.
Özellikle Mukadder'in "Ben seni korumak için gitmek zorundaydım" gibi sözleri, dizinin en vurucu repliklerinden biri haline gelecek. Hançer'in gözyaşları içinde söylediği "Ben seni beklerken büyüdüm, sen yoksun diye koca bir hayatı eksik yaşadım" cümlesi, izleyicilerin hafızasında uzun süre yer edecek. Bu sezon finalinde sadece sırlar ortaya çıkmayacak, aynı zamanda karakterlerin birbirleriyle olan bağları da yeniden şekillenecek. Sadakat, ihanet, vicdan, pişmanlık ve yeniden başlama temaları, her sahnede derinlemesine işlenecek ve izleyiciler bu duygusal yolculukta karakterlerle birlikte ağlayacak, düşünecek ve sorgulayacak. Gelin dizisinin bu yeni bölümü, sadece bir dizi bölümü değil, aynı zamanda bir içsel yolculuk, geçmişle yüzleşme ve geleceğe dair kararların alındığı kırılma anlarını izleyiciye sunan bir duygusal deneyim olacak. Tüm bu gelişmeleri daha ayrıntılı analiz etmek ve gelecekte neler olabileceğine dair ipuçlarını kaçırmamak için videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın çünkü Gelin dizisinde artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.
Ve artık geri sayımın başladığı bu sezon finali bölümünde her bir karakterin iç dünyasında kopan fırtınalar dışarıya birer kasırga gibi yansırken, özellikle Hançer'in yaşadığı içsel çatışma, izleyiciyi derinden etkileyen dramatik sahnelerle zirveye ulaşıyor. Çünkü Mukadder'in uyanışıyla başlayan duygusal kriz sadece Hançer için değil, aynı zamanda konağın tüm dinamiklerini sarsacak bir dönüm noktasına dönüşüyor. Zira yıllarca annesizliğin acısıyla yoğrulan bir genç kadın olarak büyüyen Hançer, şimdi karşısında onu doğurmuş ama ardından da terk etmiş bir kadınla yüz yüze gelmiş olmanın getirdiği karmaşık duygularla mücadele ederken, bir yandan annesine nefret duyuyor, bir yandan ise onu karşısında canlı bir şekilde görebildiği için içinde tarifi imkansız bir sevgi kabarıyor ve bu iki zıt duygunun çatışması onun davranışlarına, konuşmalarına ve ilişkilerine yansımaya başlıyor. Özellikle Cemil ile olan yakınlığında belirgin bir değişim gözlemleniyor çünkü Cemil, Hançer'in bu çalkantılı ruh haline elinden geldiğince destek olmaya çalışsa da, Hançer'in içindeki fırtınalar çoğu zaman onun uzattığı eli tutamayacak kadar güçlü bir şekilde kabarıyor ve bu da ikili arasında istemsiz gerilimlere yol açıyor. Mukadder'in ise hastane yatağında geçirdiği uzun uykunun ardından gözlerini açar açmaz verdiği ilk tepkiler, onun da yıllar boyunca içine attığı suçluluk duygusunun ne denli ağır olduğunu gösteriyor.
Gözleriyle Hançer'i tanımaya çalıştığı anlarda boğazı düğümleniyor, kelimeler diline gelmiyor çünkü onun için Hançer sadece bir evlat değil, aynı zamanda yıllar boyunca kalbinde taşıdığı bir boşluk, bir vicdan azabı ve aynı zamanda korkularının en büyük sembolü haline gelmiş. Mukadder'in "Ben seni korumak için gittim" sözleri, Hançer için her ne kadar geç kalmış bir itiraf olsa da, onun yıllar boyunca neden sevgiye bu kadar mesafeli kaldığını, neden hep eksik bir kalple yaşadığını daha da görünür hale getiriyor. Bu sahneler, yalnızca anne-kız ilişkisine dair değil, aynı zamanda bir kadının toplum baskısı, ailevi zorunluluklar ve kendi çaresizliği arasında nasıl ezildiğini anlatan derin bir hikayeye dönüşüyor. Aynı anda diğer cephelerde de sular durulmuyor. Engin ve Sıla'nın ilişkisi de bu büyük aile sırrının etkisiyle sarsılıyor. Çünkü Engin, Sıla'nın bu travmayı atlatabilmesi için ne kadar yanında olmak istese de Sıla'nın içine kapanması onun tüm çabalarını boşa çıkarıyor. Tatilden döndükleri o mutlu anların yerini şimdi sessizlikler, uzak bakışlar ve ağlamalar alıyor. Sıla, annesinin geçmişte verdiği kararlarla hesaplaşırken, Engin'in onun yanında kalma çabası zamanla yetersiz kalmaya başlıyor ve aralarındaki sevgi bağları yerini sabır ve anlayış sınavına bırakıyor. Özellikle Engin'in kendi annesiyle olan geçmiş ilişkisini hatırlayıp Sıla'ya destek olmak için gösterdiği çaba, onun karakter derinliğini ve sevgisinin gücünü ortaya koyarken, Sıla'nın içine düştüğü karmaşa, onun artık sadece bir eş değil, aynı zamanda geçmişiyle hesaplaşan bir kadın kimliğiyle karşımıza çıkmasına neden oluyor. Öte yandan Sinem'in Metin'le olan savaşı artık su yüzüne çıkıyor. Sinem, bugüne kadar hep alttan alan, sessiz kalan bir karakter olarak karşımıza çıkmıştı. Ama Metin'in ona yaşattığı ihanetler, yalanlar ve manipülasyonlar artık bardağı taşırıyor ve Sinem elindeki tüm kozları bir araya getirip Metin'i köşeye sıkıştırmak için harekete geçiyor. Metin'in gizlice çekilmiş ses kayıtları, geçmişte yaptığı sahte belgeler, şirket içindeki usulsüzlükleri birer birer ortaya dökülürken, Sinem bu delilleri hem aile içinde hem de yasal mercilerde kullanmak üzere hazırlıklara başlıyor.
Bu gelişme, dizide sadece ailevi bir çatışma değil, aynı zamanda bir hukuk mücadelesinin de fitilini ateşliyor ve Metin'in konağa karşı kurduğu sistemli tehdit tamamen çökmeye başlıyor. Çünkü Sinem'in ortaya koyduğu belgeler, Metin'in sadece özel hayatında değil, iş hayatında da ne kadar karanlık işler çevirdiğini açıkça gözler önüne seriyor. Tüm bu krizlerin tam ortasında ise Mukadder'in geçmişte yaşadığı sırlar birer birer ortaya çıkmaya başlıyor. Yıllar önce iki bebeği olan Mukadder'in aslında tek bir hayatı kurtarmak için yaptığı fedakarlığın detayları gün yüzüne çıkıyor. O yıllarda kocasının baskısıyla doğurduğu kızlarından birini başka bir aileye bırakmak zorunda kaldığını, diğerini ise gizlice büyüttüğünü öğreniyoruz ve bu gerçekle birlikte Hançer ve Sıla'nın aslında öz kardeş olduğu ihtimali netleşiyor. Bu şok gelişme sadece iki genç kadının hayatını değil, tüm konaktaki ilişkileri derinden etkiliyor. Çünkü şimdiye kadar dost gibi görünen, sırdaş olan iki kadın aslında aynı kanı taşıyan kardeşler ve bu gerçekle başa çıkmak sandıkları kadar kolay olmuyor. Özellikle Sıla'nın "Benim hayatım bir yalandan mı ibaret?" şeklindeki haykırışı, izleyicinin kalbine saplanan bir hançer gibi olurken, "Hançer'in kardeş miymişiz? Neden kimse söylemedi?" diyerek annesine yönelttiği sorular dramatik yapıyı zirveye taşıyor. Tüm bu gelişmelerin ardından konağın büyük salonunda düzenlenen ve herkesi bir araya getiren yüzleşme sahnesi aslında dizinin en unutulmaz anlarından biri oluyor. Çünkü burada herkes bir diğerine yılların birikmiş hesaplarını sormaya başlıyor. Sinem Metin'e bağırıyor, Hançer Mukadder'e dönüyor, Engin Sıla'ya sarılıyor, Metin ise çaresizlik içinde elindeki tüm gücün nasıl eriyip gittiğini izliyor. Bu yüzleşme aynı zamanda tüm karakterlerin kendi iç dünyalarıyla da hesaplaştığı bir törenselliğe bürünüyor. Ardından gelen sahnelerde Mukadder geçmişine dair daha da ağır itiraflarda bulunuyor. Gençliğinde yaşadığı büyük bir aşkın sonucunda hamile kaldığını, aile baskısıyla sevdiğinden ayrıldığını ve çocuklarını bu karmaşanın ortasında dünyaya getirdiğini anlatıyor. Bu itiraflar özellikle Cemil'in de geçmişte Mukadder'le bir gönül ilişkisi olduğunun ipuçlarını verirken, olayların sadece bugünü değil, yıllar öncesini de etkileyecek kadar derin bir geçmişe dayandığını gösteriyor.
Dizi, bu noktada dramatik yapısına nostaljik ve edebi bir dokunuş katarak izleyiciyi sadece günümüz olaylarıyla değil, karakterlerin gençlik anılarıyla da baş başa bırakıyor. Bu sahnelerde kullanılan iç sesler, yavaş çekim anılar ve şiirsel diyaloglar bölümün duygusal yoğunluğunu daha da artırıyor. Ve finalin yaklaştığı bu noktada izleyicilerin kalbine kazınacak sahneler peş peşe geliyor. Hançer'in annesinin mezarına gidip öz annesiyle konuştuğu sahne, Sıla'nın günlüğüne yazdığı satırlarla iç dünyasını açtığı anlar, Engin'in annesine "ben seni hiç anlayamamışım" diyerek sarıldığı sahne, Sinem'in karanlık bir köşede tek başına ağladığı kare ve Cemil'in konağın bahçesinde elleri cebinde geçmişe dalarak yürüdüğü sekans, adeta görsel bir şiire dönüşüyor. Müzik kullanımı, renk paleti, kamera açılarıyla adeta bir sinema filmi atmosferi yaratılan bu sahnelerde izleyici sadece hikayeyi izlemiyor, onun bir parçası oluyor. Sezon finalinin büyük sürprizi ise henüz açıklanmadı çünkü son sahnede konağa gelen bir zarf her şeyi alt üst ediyor. Bu zarfta yazılı olan bir vasiyet mektubu, Mukadder'in yıllar önce not ettiği ancak kimseye söylemediği bir hakikati barındırıyor ve bu mektupta yazan tek bir cümle, tüm dengeleri tekrar değiştirecek kadar güçlü. "Evlatlarımın gerçek babası kim olduğunu öğrenince beni affetmeyeceksiniz." Bu satırlar sadece Sıla ve Hançer'i değil, tüm konağı yeni bir gerilim dalgasının içine sürüklüyor. Çünkü şimdi merak edilen yeni bir soru daha var. Bu kardeşliğin arkasında nasıl bir geçmiş yatıyor ve bu geçmişin içinde kimler daha var? Bu soruların cevapları ise yeni sezonda verilecek ama şimdiden belli ki hiçbir şey göründüğü gibi değil, herkesin bir sırrı var ve bu sırlar açıldıkça aşkın, ailenin, sadakatin ve ihaneti sınırlarının ne kadar geniş olduğunu bir kez daha göreceğiz. Bu yüzden dizinin finali bir son değil, aksine daha büyük bir fırtınanın başlangıcı oluyor. Daha fazlası, yeni gelişmeler ve analizler için videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü Gelin dizisi artık geçmişin yüküyle geleceği yazanların hikayesine dönüşüyor. Ve bu hikaye henüz bitmedi.